Vietnam yılda ortalama 45 milyon ton pirinç üretimiyle dünyada 4. sırada yer alıyor. Hal böyle olunca dünya güzellerimizin yolu sisli ve yemyeşil pirinç tarlalarına düşüyor.
Sizi pirinç tarlasına getirdim. Olmazsa olmazdı tabii ki Vietnam'a kadar gelmişken bir pirinç toplatacağım, tamam mı?
Ay harika zaten.
Tamam. Şurada isterseniz duralım bir, ben size çizmeler de getirdim çünkü çizme giyeceğiz.
Bayıldım. Öyle mi?
Ya, evet tabii ki suya gireceksiniz çünkü.
Oo süper.
Pirinç tarlalarında çalışmak için bele kadar giyilen özel çizmelerden giymek gerekiyor.
Böyle bir şey mi giyeceğiz?
Evet.
Nasıl yani?
Donlu mu? Donlu monlu giyeceğiz işte.
Ya.
Evet.
Ayağınızdakilerle olmaz.
Ayağımızdakiler olmaz hani çizme buraya kadar falan olmaz mı? Yani şöyle şuraya kadar falan.
Değil mi? Ya bunu hiç şalvarlısını da görmemiştim hayatımda.
Aa.
Daha sağlam. Buyurun.
Hangi bedene göre mi?
Evet.
Siz de buyurun sandalyenize.
Ha? Bu bedene göre.
Aa.
Olur olur, size olur o, merak etmeyin Safiye Hanımcığım.
Eyvah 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 eyvah.
Evet.
Bu ne?
Çorap gibi giyeceksiniz zaten.
Çorap gibi giyeceğiz.
Evet.
Benim boyuma kadar bu. Bu benim boyuma kadar ayol.
Aa.
Giy giy hadi.
Aa.
Ben giyeceğim. Ha?
Aa.
Yok pudralayalım. İçini keşke pudralasaydık.
Burcu göreyim seni.
Nasıl?
Evet.
Vallahi.
Evet.
Hadi ben de başlıyorum.
Ah, giydik.
Aa. Vallahi Burcu giydi.
Hadi giy, dene dene çabuk. Akşam olmadan girelim.
Aa sıcak ya. Bu şey olmuş lastik.
Yapıştık.
<laughs>
Ay şimdi.
Yapıştı. Yapıştı lastik, girmiyor.
Yapıştı. Ay, ne?
Sıcaktan. Ha gayret Safiye. Ha gayret bebeğim.
Vallahi benimki oldu gibi mi ne?
Aa.
Aha.
Aa. Ben bu işi beceremedim. Ben bu işi ciddi anlamda beceremedim.
Hey, gördün mü?
Ve Safiye Hanım giydi.
Süpersiniz.
Ya işte gördün. Giydim. Aa, bacak boyuna bakayım.
Oh my God.
Ha?
Bu ne ya?
Giy giy hadi giy.
Giyeceğim de.
Hadi ama Banu Hanım herkes çizmelerini giydi, siz daha tek ayağınızı sokamadınız.
O sıcağın altı yapışmış, içine yapışmış, vıcık vıcık böyle artık erimiş. Biz onu giydik.
Giy giy bak.
Aa.
Gördün mü? 2 dakikada hemen giydim.
Aa.
Maşallah. Hani sen incesin maşallah yani iyi olur.
Aa.
Aynı bunlar. İkimizinki de aynı numara.
Doğru, bu sana hala bol duruyorsa aynı numara, doğru.
Aynı numara. Bol.
Ay.
Bak benimki bol.
Ben sana dedim ki akşam öğlen yemeği yeme dedim.
Ay. Ben öğlen yemeği.
Şişkinlik yapar dedim.
Aman bırak Allah aşkına, ben öğlen yemeği mi yedim?
Şişkinlik yapar. Şişkinlik yapar, giyeceksin dedim.
Aa, nasıl giyeceğiz şimdi biz bunu ya?
Dur ben sana yardım edeyim.
Dur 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 dur, istemem, teşekkür ederim. Sen dokunma, don't touch me.
Aa, ne kadar şeysin be. Dokunma diyor, lafa bak. Aa, iyilik yapayım dedim ayol.
Hemen de ne kadar şeysin. Ne kadar şeysin.
Aa, aa. İyilik yap. Aman git, bir daha sana dokunur muyum?
Evet oldu.
Oldu mu?
Ayağım da oldu. Süper, süper, süper. Bu yeşile de bayılırım yani.
Tam oh be sonunda herkes hazır diye sevinmiştik ki meğer çizmeye giremeyen son bir ayak daha kalmış.
Ay ya bu ayağım, şurası sıcaktan terlemiş, girmiyor ayağım. Çok çok beni ya gerçekten sen benim Marilyn Monroe'msun ya. Marilyn Monroe'm benim ya.
Oh, oh. Giydim, Allah'ıma şükürler olsun.
Ah.
Kilo almamışım.
Marilyn'in de boyu bu kadar mıydı acaba? <laughs>
Marilyn Monroe, aa canım hayatım. Aa,
Allah sen benim Marilyn Monroe'msun. Oh my God.
aa, her zaman derler ya hani piliç tavuk her zaman, pardon bodur tavuk her zaman piliçtir derler. Bodur da değilim ayrıca.
Ah. Ah yeter.
Boylarımız aynı, aynı, aynı.
Hadi ya. Ya bu sonuçta zorlandık yani çünkü terli kaymıyor. Pudra gerekli ona. O anda da nerede pudrayı bulacağız? Ha gayret.
Ya işte kendi haline gülüyor.
<laughs> Ay ben şimdi Marilyn Monroe'nun yanına bir geleyim. Dur sen. Ay. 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 Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Ha?
Ya o kadar da güzel gözükmesin. Gel. Hadi bakalım.
Banu bir türlü giyemedi. Banu o yana da bu yana da falan filan hani şeyin içine girmek için benimle iddia etti. Yok ben dedi girerim dedi. İyi hadi gir o zaman dedim. Zorlukla ahlıya uhluya rotarlı bir şekilde giydi.
Ve dünya güzellerimiz Vietnamlı köylülerle birlikte pirinç toplamak için hazır.
Hadi gidelim.
Şuradan ineceğiz.
Hadi gidelim.
Şuradan mı ineceğiz ana?
Evet evet, onlara yardım edeceğiz. Ben size de eldiven vereyim mi iki tane?
Oh yeah.
Buyurun.
Oh yes.
Ay.
Safiye.
Tamam.
Ha, havası
Ay.
İki tane de ben alayım.
geldi.
Havası geldi.
Havası geldi kadının.
Hadi bakalım aşağıya.
Oh yeah, ben bunlarla bile parmak ucunda yürürüm bebeğim.
Ben ineyim sizi karşılayayım isterseniz.
Oo, biz buradan kaymazsak çok iyi.
Aa, kız börtü böcekmiş Allah.
Ah.
Börtü böcek sokar bizi.
Oh my God.
Hadi bakalım. Ağır siklet.
Alabilecek misin sen bizi?
Oturur, ya, yürüyerek inemezsiniz, kayarak.
Ağır siklet iniyor aşağıya doğru. Göbeği de çıkmış böylece.
Çok bir anda derinleşecek, dikkat edin. Heh, tamam.
Evet.
Aman.
Hoppa.
Hoppa.
İşte bak aslanlar gibi böyle hop bidik
Ay ne tatlısınız.
Dikkat edin.
hop bidik hop bidik.
Hoppa.
Dan gidi dan gidi dan gidi.
Heh, tamam. Heh.
Burada bile yani Safiye.
Gelin gelin. Ben sizi...
Burada bile
Hi.
bana çarptın yani.
Ay. Böyle böyle toplayacağız.
Aa, pirinçlere.
Evet.
Ha.
Ha böyle dibinden tutup böyle
Ha böyle
İşte
topluyorsunuz.
böyle.
Aynen.
pirinç.
Ha şöyle. Banu Hanım böyle baktınız mı nasıl toplayacağımıza?
Evet bebeğim, bana versinler bir kesici.
Tamam. Tamam.
Ne yapalım, şu içeri mi girelim?
Okay, come on.
Böyle bu sıra, hay bu sıradan böyle onlar gibi devam edeceğiz.
Come on, come on, alo.
Banu Hanım. Banu Hanım bu sıradan böyle devam edeceğiz.
Tamam, okey.
Böyle geliyorsun.
Burada yol var.
Gel.
Safiye Hanım siz de geçin şöyle onlar gibi.
Gel gel, sürüden ayrılana kurt kapar gel.
Hay.
Safiye Hanım siz de onlar gibi sıraya girin.
Please.
İşte bu.
Ay. Ne verecekler günlük bize?
Güneşin batmasına 2 saat kala gelmişsiniz. Ne verecekler günlük bize diyorsunuz Banu Hanımcığım? Var mı öyle 3 kuruşa 5 köfte?
Yani öyle haşır tuşur değil, böyle şey keser gibi.
Ha.
Hah aynen.
Gördün mü? Ha. Ay şu Banu'dan uzak kalmam lazım. Yanlışlıkla şey yapar da bana doğru kestirir.
Ay sen bana yaparsın Allah'ım, sen kötü ruhsun. Allah'ım.
Aa, bir öğret bakalım.
Her şeyin en kötüsünü diledin bana.
Bak nasıl oluyor? Kes. Vietnam.
Hı.
Ha, he, anladık. Okey.
Ay çok tatlı ya bunlar, çok tatlı. I love you, I love you, I love you. <laughs>
I love you, I love you, I love you diye diye bir hal oldu. Zaten onun I love you'dan başka bir diyeceği yoktu. Aşkı kabardı kadının. Los Angeles'taki sevgilisi geldi aklına. Efendim sevgilisi varmış canım, 31 yaşında.
Akşamleyin bunlarla pilav yapabilir miyiz?
Bu akşam mı?
İşlemden geçmesi lazım.
Evet.
İşlenmedi daha.
Evet. Haşlaması falan nasıl olur? Bunun pilavı güzel olur mu? Banu.
İşlenmedi daha. Biz rica ederiz biraz bize pirinç verirler onlar işlenmiş
Evet.
Ben çok güzel ama ya.
pirinçlerine.
Evet. Yes, of course.
Ay. Ay.
Ne tatlı burası bilsen sevgilim. Burası ne tatlı sevgilim.
Ay onu öyle tehlikeli bir şekilde <laughs> sallamasın.
Tavukları pişirmişim.
Şeytan doldurur diyor.
<laughs> Tamam. Şeytan doldu, aman aman aman. Aman. Orak üzerimize gelecek diye, bana gelecek diye, bir yerimi parçalayacağım diye aklım çıktı. Ay dur yavaş, beni keseceksin yavaş. Ha şöyle yavaş ol. Ha, anladı. Böyle. Evet.
Yardım istiyor sizden. Tabii.
Benden yardım. Ha, çok
Yok, yardım değil, ben istedim.
Ha, size mi veriyor?
güzel. Aa bak çiçek gibi yaptı. Teşekkür ederim. Çok thank you very much. Çok güzel.
Oh, thank you.
Çok güzel, çok.
Merci.
Anam buna alışmışlar buna. Hatır otur ne güzel.
Evet, hızlı hızlı.
Görüyorsun değil mi?
Heh. Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız? Çok güzelsiniz.
İyi. Canım benim, sağ ol.
Çalışıyor Safiye Hanım'la Banu Hanım pirinç tarlasında.
Çok güzel. <laughs>
Sizi şöyle tarlada bir gezdireyim mi? Biraz yürümek ister misiniz?
Bir gelmişken göreyim bari.
Tamam, buyurun.
Bismillahirrahmanirrahim.
Çok güzel görünmüyor mu?
Çok güzel. Ne yapıyorlar orada şimdi?
Bayağı çalışıyorlar.
Ama ne?
<laughs> Pirinç topluyorlar.
Aa,
Evet, işçilere yardım ediyorlar.
bak sen.
Safiye Hanım çok yardımcı oluyor da Banu Hanım bir şey yapmıyor.
Çok güzel. Ne dedin? Al sana vereyim. Dur bıçağı ileri tut.
Madame Sophie.
Ay elimi kesecek. Ay yavaş.
Madame Sophie.
Ay Bülent Hanımcığım.
Ne yapıyorsun orada?
Kanter içinde kaldım. Pirinç topluyorum.
Ay yazık.
Şahane. Buyurun gelin.
Kolay gelsin.
Çok sağ ol. Buyurun gelin.
Sağ ol canım, kolay gelsin.
Biz tarlayı teftiş ediyoruz şu an.
Ben şöyle biraz yürüyorum.
Siz pilavı çok seversiniz. Pilav yapacağım.
Evet, tavuk suyuna.
Evet öyle yapacağım.
Ama tavuk suyu koyduğun halde yine brülyon atacaksın.
Aynen, aynen.
Tereyağlı.
Aynen.
O pilavın üstüne şöyle bir kepçe de kuru fasulye koydunuz mu? Yanında da cacık. Oh be, yeme de yanında yat.
Banu neredesin? Aa.
Aa, buradayım hayatım.
Ay o senin orada da mı Afroditliğin tuttu? Gel buraya da biraz çalış.
Ya benim Afrodit'im tutsa gelip de büyük bir keyifle gelip şey kopar.
Gel biraz çalış bak canımız çıktı. Kanter içinde kaldım.
Aa, hiç Afroditlik düşünmüyorum çünkü dünyanın en zevkli şeyi.
Tabii. Yani tarlaya indik hayatım. Orada da lady'liği tuttu kadın. Afroditliği tuttu. Ya bıçakla böyle ben alıyorum. Ha babam de babam kanter içindeyim. Sanki Şey gibi, reçber gibi çalışmaya başladım. Sen de yap. Bıçağı aldı, bekliyor orada. O tarlada bekliyor. Bakıyor, böyle bakıyor. Bir iki böyle bir çapa vurdu, durdu. Ama ben harala gürele, harala gürele, dakika başı böyle. Hareket et de şey olsun ya, enerjinden dolayı biraz şey olur, şey kaybı olur.
Bülent Ersoy da girseydi daha iyi olurdu, toplasaydı.
O da geliyor, o da geliyor, o da geliyor.
Böyle.
O da gelmez olur mu? Hepsi gelecek. Biz geldik.
Oh no, no.
Aha, o da geliyor. Aman. Sen hiç üzülme, hiç elleme, hiç yorulmasın maşallah. Hiç.
I love you, I love you, I love you.
Hiç. Nadide çiçek.
I love you. I love you my darling, I love you.
Safiye Hanım yoruldunuz mu?
Çok yoruldum.
Bir tek siz çalışıyorsunuz.
Aynen, bu da I love you'dan başka bir şey bildiği yok anacığım. Sürekli I love you, I love you. Geldiler gene, sevgilisi mi geldi?
Ama Banu Hanım sizden daha fazla toplamış.
Hani ne toplaması, topladılar topladılar, kucağına verdiler. Hiç bizim bak burada canımız çıktı. Kadıncağız eriyeceğim diye hareket etmiyor.
Ya Burcu, yani aşkımı aklıma getirdim şu pirinç tarlasında, bütün aşklar gelincik tarlasında, şey tarlasında, buğday tarlasında, neydi o çekirdekten, onun adı neydi?
Buyurun. Gül tarlasında yaşamayacak diyorsunuz herhalde. Hangisi?
Çekirdek yeri,
Ayçiçeği.
Allah.
ayçiçeği tarlasında aklıma getirdi. I love you diyorum, I love you. Allah Allah, aşkını burada Hay bir dakika Burcu, söyler misin?
Siz de Faik Bey'e bir şarkı söyleyin ya.
Aa.
Der misin lütfen diyor. Burada aklına nereden geldi?
Allah.
Böyle bu tür tarlalarda gelmez mi bebeğim? Aşk böyle yerde yaşanmıyor mu?
Her yerde geliyor. Gelmediği yer kalmadı.
Bütün tatlı aşklar, gizli aşklar tarlalarda yaşanmıyor mu bebeğim?
Aa, harmanlarda yaşanır, buğday tarlasında. Ha, onlar falan.
Evet.
Onlar mı geldi?
Evet.
Zaten sen hayal içinde yaşıyorsun, iyi. Ben çok görmüyorum zaten, oldu olası.
Hayır. Hayal mi?
Hayal dünyasında yaşıyorsun.
Ah, hayal dünyasında da yaşamak çok güzel bir şey. Keşke herkes yaşayabilse.
Pirinç tarlasında mıyız, tımarhanede miyiz? Neredeyiz bilemedim. Yani şaşırdım kaldım. Herkes bir ayrıydı. Yani ben mi normalim, başkası mı anormal? Acaba ben mi anormalim? Bilemedim yani. Sen doğrandı doğrandı kucağına verildi. Hiç Allah'a emanet bir tane emek sarf etmedin.
Topladım, topladım. Topladım Safiye Soyman.
Ay bak Burcu ne kadar toplamış, gördün mü?
Yok, bana da verdiler.
Vietnamlı köylüler işten kaytaran dünya güzellerimizi kollarından tutarak tekrar pirinç toplamaya davet ediyorlar.
Bak artık durmayın.
Evet, aa, hadi durmayın.
<laughs> Durmayın. Tamam durmuyorum, çalışıyorum, tamam okey.
Hareket berekettir.
Ha.
Bác cô nhé, như bác cô nhé.
Ha.
1, 2, 3. Vô có bác cô trong
Hadi.
Kokoça koça baba coca coca.
lời bác này
Bir sevgilisi varmış. Ben burada öğrendim de.
Neredeymiş? Uzayda mı?
Bilmiyorum, anlamadım. Yurt dışında galiba.
E ne olacak?
Ha, bilmem, anlamadım.
Bir şarkı vardır, siz bilmezsiniz. Uzaktan merhaba olmaz, geley mestane bakışlım diye. Kilometrelerce öteden de hiç bu işin olduğunu anlayıp göremedim ben, bilmiyorum. Aşk mı olurmuş?
Việt Nam, Việt Nam,
Sophie!
Hồ Chí Minh, Việt Nam.
Ne yapıyorsun?
Ho Chi Minh.
Şarkı söyle.
Oo, Vietnam seninle gurur duyuyor. Türkiye sizinle gurur duyuyor.
Vietnam.
Vietnam, Türkiye bizimle sizinle gurur duyuyor efendim. Geldik Türkiye'den görüyorsunuz. Pirinç toplamaya.
Bunları topluyorsunuz.
Oh, looking.
Çok terledim.
Ah.
Siz de terlediniz mi?
Ya.
No.
Ay maşallah.
Yok. <laughs>
Çok yorulduk Bülent Hanımcığım. Maşallah bize.
Hadi kolay gelsin. Kolay gelsin.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederiz.
Sağ ol.
Safiye artık akşam oldu, gidelim, çok top.
Akşam oldu, hadi karardı. Bak bunlar aldı başını gidiyor.
Mấy khi nhỉ, mấy khi nhỉ,
Aha dur. May ne dedin anlamadım.
khi nhỉ, mấy khi đã đứng ở ba tay nhỉ.
Aha, iyi. Aa, ya.
Oh, hello, hello.
Ay.
Hát, hát, hát tăng, hát tăng,
Safiyeciğim biz
Hatta.
artık akşam oldu, güneşi batırdık.
hát tăng, hát, hát, hát tăng, hát tăng Việt Nam bay, ba Việt Nam bay.
Anladıysam Arap Mambay. Ha ya öyle.
Bu da çok neşeli ha.
Çok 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 güzel. Very nice. İngilizce biliyor musun? Ha. Ay kız konuşsana. Banu konuşuyor musun İngilizce?
Thank you.
Allah.
Lady, thank you. Thank you, bye bye.
Allah.
À, thank you, bye bye rồi.
Bye bye, güneş battı, ben
Aa, thank you yeter.
Thank you, bye bye rồi,
Çok
gidiyorum.
thank you, bye bye rồi.
terledik. Yuuu, kızlar.
Vietnamlı köylüler Safiye Hanım'ı çok sevmişler ki bırakmak istemiyorlar ve öpücük yağmuruna tutuyorlar.
Ay, oh, canım benim. Gözüme girdi. Oh, ay evet. Bu şapkası gözüme girdi vallahi.
Thank you, bye bye, bye bye, bye bye.
Hadi bay bay. Öpücükler size. Bay. Bıçak hediye ettiler bana.
Onları bırakın ama.
Evet. Ayaklarımın içi vıcık vıcık.
Ya sen onu elinden bıraksana Safiye, ne yapıyorsun?
Ter.
Düşersin üzerine.
Hiç. Şunu şöyle koyalım.
Ver onları.
Şu kenara koyun, siz kendinizden uzakta bir yere koyun.
Hah. Şöyle koyayım da. Hah. Ay bir yerime batar.
Hah. Şunları çıkartayım.
Banu Hanım ben yardım edecek birilerini bir dakika bir dakika. Ben yardım edecek birilerini göndereyim mi size?
Evet gönderin bize. Ha ha.
Tamam.
Bismillahirrahmanirrahim, dur. Dur oğlum dur, benim fıtığım var, Allah kahretmesin. Ah.
Yes. Okay. Opa. Moment, moment.
Ayaklarım vıcık vıcık oldu.
Thank you. Thank you so much. Bye. Thank you.
Bye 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 bye.
Bye bye, bye bye.
Thank you.
Bye bye.
Thank you.
Allah'a ısmarladık, Allah'a
Thank you.
How are you?
ısmarladık. Hoşça kalın.
Thank you canım benim.
Thank you.
Hoşça kalın, Allah'a ısmarladık.
Bye canım.
Thank you.
Ay ay. Ay.
Ter içinde kal, bu lastik ya. O bizi terletti.
Şunu şöyle koyalım mı? Şöyle koyayım.
Of.
Ay bakayım. Terliklerimizi. Ay sular içinde kalmışız ayol. Şuna bak.
Evet çünkü plastik bu yani.
Ay bu sana bir şey söyleyeyim mi? Sauna gibi terlemek için.
Evet.
Birebir karın yağlarını eritmek için. Ciddi söyleyeyim.
Terlemek için birebir yer.
Gerçekten. Nasıl çıkartacağım ben bunu?
Allah. Ya ben?
Ay, ay biri gelse de asılsa çıkarsın.
Ah.
Sonra gel.
Yardım edin, yapıştı çünkü çıkmıyor.
Çıkar. Gel.
Please come on.
Çizmeyi 2 saatte giyebilen Banu Hanım bakalım kaç saatte çıkarabilecek? Meraklı gözlerle bekliyoruz efendim.
Ya.
Her yerim su.
Please.
Ay.
Oh.
Neyse ki korkulan olmuyor ve Banu Hanım botlarını Vietnamlıların yardımıyla çabucak çıkarıyor.
Ben çizmelerinizi hediye olarak bırakıyorum onlara, olur mu?
Ay olur.
Tamam. Yes please.
Oo, terlemişim çok.
Thank you.
Ay dünya varmış.
Ay güzel ayaklarıma. Ne oldu böyle ter içinde kalmış. Ay güzelim ayaklarıma.